Para harcamayı sevmiyorsanız ama yine de bedava oyunlar oynuyorsanız dikkatli dinleyin. İşte oyunların para kazandığı sinsi ve akıllıca yollar. Bir dakika içinde en iyi stratejileri hızlıca anlatacağım. İlk olarak kozmetikler ve kaplamalar. Oyuncular güç değil, görünüş satın alır. Oyunu bozmayan küçük alışverişler düzenli gelir. İkinci olarak savaş biletleri, katmanlı ödülleri olan sezonluk içerikler oyuncuların geri gelmesini sağlar. İlerlemek için ödeme yapmalarını sağlar. Üçüncü olarak gacha ve ganimet kutuları. Rastgele düşen öğeler heyecanı körükler. Tekrar tekrar satın almayı teşvik eder. Tartışmalı ama karlı. Dördüncü olarak reklamlar ve ödüllü videolar. İzleme karşılığında oyunculara bedava şeyler verir. Düşük sürtünlü para kazanma. Beşinci olarak DLC'ler ve genişletmeler. Daha fazla hikaye veya harita isteyen sadık hayranlar için büyük eklemeler. Bonus, abonelikler ve VIP geçişleri öngörülebilir aylık gelir sağlar. Bunlardan herhangi birine daha derinlemesine bakmak ister misiniz?